Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir çorba tarifiyle geldim arkadaşlar. Daha önceden de buna benzer tarifimi paylaşmıştım. Milyonlarca kişi tarafından izlendi ve binlerce kişi tarafından denendi. Çok beğenildi. Bu kez biraz farklılık yaparak tarifimi tekrar sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Açıklama kısmına malzeme listemi ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı lütfen unutmayalım. Vereceğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkürlerimi gönderiyorum. Evet, sebzeli, köfteli, ekşili, yoğurtlu çorba tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz: 1 çay bardak pirinç, 2 tane patates, 2 tane havuç, 1 tas yoğurt, tavuk suyu veya et suyu arkadaşlar 1 bardak kadar. Öncelikle pirinçlerimizi yıkıyoruz. Daha sonra tencereye alıyoruz. Et suyu ya da tavuk suyu ekleyip üzerine yaklaşık 1 litre kaynamış sıcak suyu da ekleyip pirinçlerimiz yumuşayana kadar yaklaşık bir 10-12 dakika arası pişirmeyi bırakıyoruz orta ateşte. Bu esnada diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. Patatesleri rendeliyoruz. Havuçları da aynı şekilde rendeliyoruz. 2 tane patates, 2 tane de havuç kullandım arkadaşlar. Sebzeleri artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Çok bereketli bir çorba oluyor ve müthiş lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sebzeleri hazırladım. Şimdi kıyma harcımız için yaklaşık 200 gram kadar burada kıyma var arkadaşlar. Yarım çay bardakta irmik, tuz, karabiber. Köftemizin iç harcı bunlardır. Tuz, karabiber ekleyelim. İrmiği de ekleyip güzelce yoğuralım. Bütün malzemeler birbirine girsin. Elde etmiş olduğumuz köfte harcından minik minik köfteler yapalım. Evet, elde etmiş olduğumuz köfte harcımızdan şimdi minik minik köfteler yapıyorum. Avucumun içerisine küçük parçalar alıyorum. Üçer tane, üçerli, üçerli bu şekilde ben minik köftelerimi hazırladım. Daha sonra biraz da un serptim. Birbirine yapışmasın diye şöyle bir karıştırdım, salladım tabağımı.
Pirinçlerimiz yaklaşık bir 10 dakika kadar orta ateşte piştiler. Şimdi hazırlamış olduğum köfte harcımı ilave ediyorum. Köfteleri de yaklaşık bu şekilde bir 5 dakika kadar orta ateşte pişecekler arkadaşlar. Daha sonrasında havuç ve patatesleri ilave edeceğim. Şimdi yoğurt çorbamızın sosunu hazırlayalım. Bir tasın içerisine bir yemek kaşık un, bir tane yumurta, bir tane limonun suyu. Hepsini güzelce çırpalım. Ben süzme yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Evet, güzelce çırptıktan sonra bu şekilde sosumu hazırlamış oldum. Daha sonra çorbamın suyundan alacağım. Kesilmemesi için ısısını eşitlendirip sonrasında çorbamı ilave edeceğim. Evet, şimdi patates ve havuçları da ilave ediyorum. Bu şekilde de bir 8-10 dakika kadar pişecek arkadaşlar. Eğer suyu az gelirse burada sıcak su takviyesi yapabilirsiniz. İlk başta çok su koymuyoruz katılaşmasın diye. Gerekirse daha sonra üzerine sıcak suyu ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir 8-10 dakika kadar piştiler. Biraz kıvamı çektiği için ben sıcak su eklemek istedim. Kıvamını biraz açtım. Evet, şimdi hazırlamış olduğum yoğurt sosuma çorbamın suyundan alıyorum ve yoğurdun ısısını çorba ile eşitlendiriyorum. Bu sayede çorbam kesilmemiş olacaktır arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Hemen yoğurdu çorbanın içerisine ilave etmeyin. Bu şekilde çorbanın suyundan alıp yoğurt ile karıştırın. Daha sonrasında çorbaya ekleyin. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar yoğurdumuzu da ekledikten sonra 1-2 taşım kaynayacak orta ateşte. Bu esnada tuzunu en son ilave edeceğiz. Ve karıştırmaya özen gösterelim burada arkadaşlar. Ocağın altını da orta dereceye kısalım. Şimdi yağımızı hazırlayalım. Tavamıza zeytinyağı ekleyip kızdırdım. Daha sonrasında bir yemek kaşık naneyi ekledim. Nanenin kokusu çıktıktan sonra aldım. Çorbamın üzerine döktüm arkadaşlar. Dilerseniz servis yaparken tabakların üzerine ayrı ayrı da yapabilirsiniz bu işlemi. Ben bu şekilde hepsini dökerek kullanmayı tercih ettim. Evet, gördüğünüz gibi çorbama tuzunu en son ilave ediyorum.
Ve duyduğunuz gibi sesi de arkadaşlar. Çorbamızı nane sos ile buluşturuyoruz. Evet, harika oldular. Rengin güzelliği şahane oldu arkadaşlar. Müthiş lezzetliydi. Çorbamızın kesilmemesi için bir ikinci püf noktası da arkadaşlar, kapağını asla kapatmıyoruz. Sıcak kalması için kapağını kapatmayın. Evet, bu işlemi de yapmazsak olmaz. Mutlaka yağını güzelce bu şekilde çorbamızla tekrardan yıkama yaptırıyoruz. Ve içimiz rahat ediyor. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama ben genelde her seferinde o şekilde uyguluyorum. Evet, servis tabağıma çorbamı aldım. Ben bu şekilde yemeği tercih ediyorum arkadaşlar. Acı biber ve limon ekstra tekrardan sıkıyorum. Bu pul biber çok acı. Ben acı ve daha fazla ekşi yemek istediğim için bu şekilde tabağıma fazlaca döküp afiyetle tükettim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı lütfen unutmayalım. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.